Ve son zaman.
I asked you to play fair, and you cheated! I hate cheaters! We're going to play one last game! It's called Hide and Seek!
Ben oyun bilmiyorum.
Ten, nine, seven, six, five, four, three,
Öldüm. Geçmiş olsun arkadaşlar. Vallahi öldük bittik ya. Exit. Bu kadar mıydı lan? Ben korkuyorum. Abi ben çok korkuyorum. Oğlum korkularına yüzleşecek. Geliyor. Ayaz olsa Olsam burada kalırım derdi. Artık bir oyun oynamam. Mommy Long Legs mi geliyor lan? Ben buradan düştüm. Abi zurnanın zart dediği yer, ben biraz daha yukarı çıkayım. Gamer koltuğuma oturayım yani yastık. Baksana yastığa oturunca mis gibi oluyor. Abi yapma ya, oradan gitme ya. Start. Abi başlıyoruz. Bekle. Abi yok. Ben bu oyunu bitiremem. Kırmızı. Kırmızı, mavi. Yeşil. Yeşil. Sarı. Kırmızı, mavi, yeşil. Abi. Korkuyor. Korkuyor. Kırmızı. Kırmızı kaç? Kırmızı, mavi, yeşil. Korkuyorum arkadaşlar. Çok korkuyorum. Vallahi yapamam oyunu, bitiremem. Yapamayacağım. Yapamayacağım.
Kırmızı. Tekrar. Bize doğru çıkıyormuş. Hayır, ona tıklama. İnşallah kapı açılmaz. Ve bu bölüm burada biter. Allah. Bay iki. Biz bay bire gideceğiz. Abi. Abi yok oldu. Korktum. Bu ne? Gitti mi? İnşallah buradan gitmemiştir. Abi biliyor musun? Vallahi. Aynen karşımıza çıkacak bu. Aynen. Bu çok fena çıkacak karşımıza. Hele. Abi ben yapamam. Yapmam. Etmem. Yapmam böyle bir deli. Kalbim atıyor güm güm. Çok zor be. Oğlum beni bana dokunsana. Nasıl yapacağız? Kapıyı nasıl yapacağız? Ben çok korkuyorum. Bunlar önce korkuyorum. Ay şimdi öyle geldi var ya.
Buraya aç. Buradan Babylon geçeceğiz. Bize kaçacağız. Ben bunu biliyorum. Bak geliyor şuradan bak. Tam şuradan geldik. Sonra biz buraya gireceğiz. Benim aklım var diyeniz. Beyler. Şurada biraz dinleneyim. Gözümü bir yarım saatliğine bir dinleneyim de. Arkadaşlar. Ben bir tuvalete gideyim. Abi o şunu. Vallahi. Abi abi abi. Nasıl korktuğumu bile bilmiyorum. Nasıl korktuğumu bilmiyorum. Yeter mi? Yok yetmez yetmez. Biraz ısınmam gerekiyor. WhatsApp falan takılalım. Bu ne ya? Vallahi ayağım titriyor. Yapalım artık. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Evet, bir şey tercihim. Bunu çektiğimiz an ben oyunu bilmiyorum. Oyun aşırı kaç. Abi. Get up. Kalkıyorum tamam. Kalkıyorum. Beyaz ışık gördüm. Dünyayı görüyorum herhalde. Cenneti görüyorum. <gasps> Aa, gülesim geliyor. Ağlayasım geliyor. Bu ne biçim iş? Lütfen burada checkpoint al. Yarın yapalım ya. Akşam yapalım. Akşam daha korkunç olur abi. Sence bunun devamını çekeyim mi? Bence çekeyim. Bence çekeyim. Aa, Huggy Wuggy. Huggy Wuggy mi? Lan Huggy Wuggy nereden çıktı? Hadi. Hadi. Yeter artık.
Telefon titriyor. Allah Kur'an çarpsın telefon titriyor. Bekle. Ya arkadaşlar bug'a girdi. He, çıkmıyor da girmiyor da. Bakalım. Bir yarım saat bekleyelim. İnşallah olur ya Rabbi. Annem bana bir motivasyon verdi. Yok ben buradan başlamam. Ben baştan beri boşuna mı bekliyorum o zaman? Hı. Anam geliyor lan. Ne yapacaksın git, ne yapacaksın? Sen ben. Ona bu ne? Bu ne lan öyle? Yamuk kırmızı. Nasıl korkutuyor ama? Videolarını çok seviyorum. Abone oldum. Hepsine abone oldum ben bunların. Annemi seviyorum. Ama burayı sevmiyorum. İnşallah baştan başlarım. Ya ben baştan başlarsam zaten ölürüm ki biterim. <laughs> Ya lütfen Allah'ım lütfen. <laughs> Ağlayacağım. Bu ne biçim oyun yapımcısınız? Bu ne biçim oyun lan? Bıktım ha. Vallahi bende stres stres kalmadı, korku kalmadı. Gebereceğim burada ya. Onu ben nasıl yapayım aynen şak şak şak. Sanki gamer'ım. Oğlum ben telefonla oynuyor. Telefon modu yok mu ya? Ya biraz daha kolay yapsaydınız. Mommy Long Legs biraz yavaş gelseydi biz biz hızlı gitseydik biraz. Nasıl oluyor? Hızları ayarlayabiliyorsunuz. Poppy Playtime'ı yapmayı biliyorsun. Kasıyor lan. Kasıyor. Vallahi yapımcıya şikayet ederim. Yok game. Bak lütfen kasma lütfen. Galiba sesini dinleyeceğim. Abi dinlemezler ki. Niye dinlesinler? Ben dinleyici değilim. Abla o ses ne?
Senin ağzını sıçarım, yeter artık. Lan nasıl kötü bir şansın lan. Yıkarım bu dünyayı. Pes. Pes. Pes ediyorum Mommy Long Legs. <laughs> Mommy Long Legs. Mommy Long Legs. Sen biraz oyunu yavaş yap. Yavaş yavaş. Kamış gibi söylemeyeyim gerizek. Gerizekalısın sanki. Telefonum kasıyor sanki. Biraz da güzel tele Oppo'da olsun sanki. Biraz da baba bir yer Samsung girsin, hiç kasmasın. Hiçbir telefon kasmasın. Bu ne biçim iş amına. Mob Games. A, bu arada aralarında en uzun video bu olacak galiba. Ben bunu ikiye bölerim. Videonun başlarına da yazarım. Mommy Long Legs yeter artık yazarım. Bekle lan. Oyunda kolay bir şey, kolay mod var mı? Kontroller zor. Dilim karışıyor. Kanka ben öyle yapmam artık. Ben giderim göt gibi. Yalnız ben direkt bak. Mobil en uzun insanı yani. İnsan mı? Lütfen oğlum kalkma. Kalkma. Daha iyi bir şey yok. Allah. Galiba büyük bir bak yaptım.
Evet, oyun final. Final. Bacağım titriyor lan. Bekle. Telefon biraz kendine gelsin. Kendine gel telefon. Abi, abi, abi korkuyorum abi. Telefon bile korkuyorum. Kanka sadece sen korkmuyorsun. Ben burada altıma işiyorum. Abi altıma işiyor kanka. Geliyor. Allah'ımın belası gelir. Lanet orospu çocuğu. Senin ağzını sıçarım emmi. Giderim. Ben buradan giderim. Bana ne? Açacaksın kapıyı. İyice açacaksın. O yüzden bir şey değil. Oh!
What have you done? You make me
Öldüm. Öl! Geber! Öl! Yeter! Hop hop. Göbek atıyorum bak, göbek atıyorum bak, göbek. Göbek. Al hocam al. Her yerini al hatta. Al al. Ben sana bir şey demiyorum. Hatta kapıyı da açsın ya. Öldür onu yeter ki. Kaç bölümdür onun için uğraşıyoruz ya. Abi kapıyı açar mısın? Hı, teşekkür ederim. Ve son bölüm. Son. Mommy Long Legs'i öldürmem çok iyi oldu. Sonunda öldürdüm. Altıma yoksa sıçardım. Bu arada geçme hilesi olsaydı. Ya bu telefon kasıyor. Kaset. Nereye sokacağız bunu?
Log code zero eight five zero two. In relation, experiment one zero zero six.
Aynen. Aynen.
Prototype. A close call occurred this week in which he nearly breached containment.
Poppy Playtime'ı da bitirdiğimize göre sıradaki oyunumuz ne olsun?
The prototype seemingly disassembled a digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it.
Lütfen yorumlara yazalım. Lütfen yorumlara sıradaki oyunumuzu söyleyin. Ana! Poppy?
These actions allowed him twenty-eight point three seconds
Did you
Onu
completely
kill her?
öldürdün mü?
unmonitored.
Evet.
Good.
Güzel.
I'll board the train.
Trene gideceğiz.
We need to leave.
Beni takip et. Türkçe çeviri yapıyorum sizinle.
Uy. Yalnız ben bir şey söyleyeyim mi? Bir anda şöyle Mommy Long Legs arkamızdan geliyormuş. Yani ben artık oyunu oyunu silerim. Gel, gelmez bence. Bekle lan. Sen kod. Bekle sıralama. Ah. Tamam. Bekle bakayım. Evet tamam. Hugi. İkisi. Kırmızı, sarı, mavi. Kırmızı, sarı, mavi. Okey. Kırmızı, sarı, mavi. Sıralama kaç? Bekle. Bekle. Tamam. dört, iki, bir, üç. dört, iki, bir, üç. dört. Sen. iki, üç. dört, iki, üç. dört, iki, dört, iki. Bekle. dört, iki, dört, iki, üç. dört, iki, bir. Yanlış. Gene de şöyle var. dört, iki. Lan ben malım ya. dört. Ben bilmiyorum ki. dört. Aynen dört. dört, iki. dört, iki, bir. dört, iki, bir, üç. dört, iki, bir, üç. dört, iki. Benim kafa gitmiş. iki, bir, üç. Oyun niye bu kadar kasmaya başladı acaba? Abi gittikçe kasmaya devam ediyor, bu ne?
Baksana. Oyun bile kapalıydı. Oğlum kaç kaç. Bugünkü maceramız da bu kadar. Gidiyoruz.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me.
Yıllardır sen beni kurtardın. Sen, sen mükemmelsin.
You're perfect. Too perfect to lose.
Mü- mükemmelsin ki kaybedemezsin.
I'm sorry. I can't let you leave.
Lan niye?
I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
Lan oğlum ben buradan yıllardır kaçmayı istedim.
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Kaç bölümdür burada kaçmaya çalıştım.
Time to figure out exactly what I would do when free. To set things right. Terrible things have happened.
Durdurun şunu.
But I know that whatever I need you to do, you're capable.
İstemiyorum, gitmek istemiyorum.
We will. What
Yüz altı mı geldi? One, two, one, sıfır, sıfır, altı işte. Yüz sıfır, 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 altı. Abi çabuk. Kanka ne yapacağımızı bilmiyorum. Alarm çaldı. Stop tren. Abi durdur tren. Niye öldük lan? Abi efsaneydi. Hala el atabiliyor muyum yalnız? Play care. Play care gördük ve bu galiba bayıldık ya da öldük. Chapter iki bu kadardı. Uzun bölüm. Uzun bölüm. Çok uzun bölüm. Çok uzun bölüm ve çok uzun bölüm. Hepinize görüşürüz ve bye bye. Ay. Abi mükemmeldi ya. Sizce? Abi ben mükemmel diyorum. İstesem bir tane daha oynarım da.
O zaman yeni Poppy Playtime videoları, diğer Poppy Playtime videoları şeyde gelecek. E, iki bin yirmi üçte gelecek. Diğer Poppy Playtime videoları. Yani yani chapter üç çıkana kadar. Hadi görüşürüz ve bye bye. Gagay.